Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba AlyaLina. Bugün ne yapıyoruz?
Ne yapıyorsun anne?
Oyuncaklarını getir, oyuncak oynuyoruz.
Tamam.
Hadi getir bakalım oyuncaklarını.
Arkadaşlar bakın.
Ay çok güzelmiş senin deniz kızlı şeylerin. Bunların devamı nerede Alya?
Canavarları bir tane. Ama ben yemeğimi yedim.
Yemeğini yedin mi?
Yedim ben yedim.
Ha, aferin sana.
Arkadaşlarım.
Arkadaşlar siz de yemeğinizi yiyin, tamam mı? Düzenli yemeğinizi yiyin. Sabah, öğlen, akşam, ara öğünlerinizi yiyin. AlyaLina hiç aksatmıyor, ağlamıyor yemek yerken, değil mi?
Ama yemek yerken ya yemiyorum ki yemek yaptı.
Evet, evet. Bak doğruyu söylüyor Alya. <laughs> Alya yemek yemiyor, zorla yiyor.
Arkadaşlar bak anne saklambaç oynayalım mı?
Saklambaç oynayalım. Peki kim saklanacak?
Ben birbirine saklanacağız.
Bir tane bebeğini getir, onu saklayalım. Hangisini?
Ee, ikisi de, ikisi de,
Deniz kızı.
ikisi de saklanalım. İki,
Alya deniz kızı saklansın.
evet, iki kızı saklansın. Tamam, ondan ondan sen anne kapı, kapıyı kes.
Ya ama e, tamam ama hanginiz saklanacaksınız? Sen mi deniz kızı mı? Hangi, kim sayıyor?
Ee, tek kızı.
Deniz kızı, tamam. Peki o zaman verir misin bana deniz kızını, ben sayayım.
Ama kapıyı kes. Ben saklayayım.
Ha sen saklanacaksın, ben mi, ben mi bulacağım, anlamadım. Sen saklayacak mısın?
Hayır. Hayır. Sen, sen.
Dur, çok yaklaşma anneciğim, kameraya çekemiyorum.
Anne.
Efendim anneciğim.
Ee, o kapıyı kes. Ben, ben de oyuncakları saklayayım.
Tamam. Ben kapıya geçiyorum. Ben bakmayayım.
Anne seni orayı kapıyı kapatıyorum.
İyi tamam, hadi kapat. Arkadaşlar Alya kapıyı kapattı. Bakayım buradan görebilir miyiz? <laughs> Aa görünüyor Alya. Aa, bakayım. Saklıyor. Hmm, dolaba koydu. Gördüm. AlyaLina hazır mı?
Hayır.
Ama neden?
Hazır değil anne.
E hadi ama seni bekliyorum.
Tamam az kaldı şimdi.
Hmm, peki o zaman. Geleyim mi?
Gelme gelme. Sakın gelme. Az kaldı şimdi.
İyi tamam. Sayayım mı?
Gelme gelme sakın. Ama saklasın da.
Tamam ben sayıyorum ona kadar. <laughs> Alyalina'yı görüyorum oradan arkadaşlar.
Alya, deniz kızını sakladın mı?
Yok, az kaldı, az kaldı.
Sayıyorum, sonra da gireceğim, tamam mı?
Tamam.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe.
Anne gelirsin.
Saklanmayan ebe. Hazırsın ya da değilsin. Başlıyorum.
Anne gelirsin.
Tamam.
Anne nerede gel kızım?
Ay bilmiyorum ki, bir şuralara bakayım, bir bakalım bakalım nerede?
Ama anne, ama televizyonun içinden.
Aa, buldum.
Oh baba.
Sobe. İşte seni yakaladım deniz kızı.
Ama şimdi, ama anne, ama şimdi, ama, ama şimdi, ama, ama şimdi, ama bebek nerede?
Nasıl buldum ama? Ha, bebek.
Ha, buldum.
İşte buldum. <laughs> Gördün mü?
Seni ben bebeği. Ama şimdi, ama, ama Ayşe nerede?
Kim?
O, aa, bulduk.
İşte buldum. <laughs> Evet, bana yardımcı oldun.
Birlikte bulduk.
Teşekkür ederim.
Kurban nerede?
Kim?
Kurban nerede?
Kurbağa.
Evet.
Bilmem.
Nereye gitti? Dolabın içinde de.
Bakayım dolabın içine mi gitti? Bir açalım bakalım.
Ah hayır, bu değil tartılana.
Orada gördüm ben sanki.
Evet bakın.
İşte dur dur bakalım, işte buldum.
Buldum. Sen bulmadın.
Ama ben buldum. Ama ben bulmuştum.
Ama anne sen bebeğini buldun.
Ama ben kurbağayı da ben bulacaktım. Sen bana izin vermedin.
Ama anne ya baba nerede?
Noel Baba nerede?
Orada. Hadi gel.
<laughs> Oo, Ali hepsini buraya saklamışsın.
Önce... Evet ama ama şimdi de buldum.
Aferin sana.
Anne sen sakla oyuncaklarını.
Tamam.
Ben de kapıda tutayım.
Tamam, hadi sen kapıda dur. Kapıyı kapatır mısın? Bak aradan bakıyorsun.
Anne tamam.
Ha? Lütfen yaramazlık yapma AlyaLina.
Tamam.
Arkadaşlar hepsini bunun içine koyacağım.
Tamam anne.
Açma açma. Saklamadım daha.
Anne daha sakla.
Bekler misin? Ben seni çağıracağım, diyeceğim ki AlyaLina gelir misin diyeceğim, tamam mı?
Tamam.
Bekle bekle. Şunu şöyle çevirelim arkadaşlar.
Saklıyor musun?
Evet. Arkadaşlar sakladım şöyle. Heh. AlyaLina gelebilirsin.
Tamam. Nereye gittiler?
Bilmiyorum, bir bak bakalım neredeler.
Ama anne. Ben nereye gittiler?
Bilmiyorum ki nereye gittiler. Bir bak bakalım, bul. Dolaba bak, televizyonun altına bak.
Yok ki anne.
Televizyonun altındaki dolaba bakabilirsin. Aç dolabı.
Yok ki orada.
Allah Allah. Nereye gitti acaba? Acaba merdivenin altına mı girdi?
Hmm. Ama ama bu, bu benim olsun.
Tamam olsun.
Anne, e, bu yağmur.
Efendim.
Bu yağmur.
Bilmem, bilmem aç bakalım bir orada mı?
Hmm. Tık tık tık.
Kim o?
Ee, siz, siz ne yapıyorsunuz orada?
Biz saklanıyoruz AlyaLina.
Size boyayacağım, siz görürsünüz.
<laughs> Aa, işte bizi yakaladı.
Merhaba.
AlyaLina ne yaptın, bizi yakaladın?
Siz buldum. Ne?
Ben deniz kızı. Arkadaşlar videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Anne. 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 Anne.
Hoşçakalın.
Le.
Öpücük yap.
Hayır.